Merhaba arkadaşlar, bu videoda başlangıç seviyesinde ikinci katmanı çözmeyi göreceğiz. İkinci katmanda sadece kenar parçaları var. 4 tane kenar parçasını yerine yerleştireceğiz. Bunlar şu an parmaklarımla tuttuğum kenarlar. Dikkat edecek olursak kenar parçalarında hiç sarı bir parça yok. Sarı parça olmadığı için arayacağımız parçalar küplerde, bu küpte göreceğimiz gibi sarı olmayan kenar parçalar olacak. Bu parçalar nerede bulunabilir? Peki bu parçalar ya küpün en son katmanında, yani sarı yüzeyin olduğu katmanın kenarlarında, yani bu orta parçalarında olabilir ya da yine ikinci katmanımızın kenarlarında bulunabilir. Şimdi bu ders için hazırlamış olduğumuz küpte çözüme gideceğiz. Yine ikinci katman için gerekli olan parçalar yapıştırıldı. Şimdi beraberce bu ikinci katmanı çözelim. İlk önce bitmiş olan birinci katmanı ters çevirerek sarı yüzeyi üste alıyoruz. Evet, biraz önce söylediğim gibi sarı olmayan parçalar, tabi bu küpte merkez haricinde sarı bir parça olmadığı için kenarları görmemiz daha kolay. Dikkat ediyoruz. 4 tane kenarımız olacak. Buraya, buraya, buraya ve buraya yerleşecek. Bunlar nerelerde bulunacaktı? Ya en üst katmanda ya da kendi katmanında farklı yerlerde bulunabilir. Bakıyoruz, bizim kenarlarımız ikisi üstte, ikisi de İkinci katmanda. Üstteki katmanları çözerek başlayacağız. Eğer bu üstteki kenarların yerlerinde bu ikinci katmandaki parçalar varsa bu parçalar bunlar yerine gelirken kendileri de yukarı çıkacaktır. Eğer yukarı kendileri çıkmıyorsa o zaman öncelikle biz bunları üst katmanda bu kenarlara çıkarıp sonra yerlerine yerleştireceğiz. Şimdi bu mavi kırmızı kenarla işe başlayalım. İlk yapacağımız işlem bu kenarda üstte bulunmayan, yani yan tarafta bulunan kenar rengine kendi rengini eşlemek. Burada üstte olmayan renk kırmızı olduğu için kırmızı yüzeye eşliyoruz. Yani buradaki kırmızı parçalar dikey bir şekilde olmalı. Yani ters T şeklinde görmeliyiz. Şimdi bu kırmızı ve mavi renkli olan kenar parçasının yerine bakıyoruz. Sağa gidebilir, sola gidebilir bu parça. Dikkat ettiğimiz zaman mavi yüzeyimiz solda. Buradaki kırmızı mavi olan kenar buraya, yani mavi yüzey tarafına mavi, kırmızı yüzey tarafına kırmızı gelecek şekilde yerine yerleştireceğiz. Sol tarafa doğru hareket edeceği için sol algoritmayı uygulayacağız. Bunun için kırmızı yüzeyi önümüze alıp aşağıda görmüş olduğunuz algoritmayı uyguluyoruz. U ters, L ters, U, L, U, F, U ters, F ters. Böylelikle kırmızı mavi olan kenarımız yerine yerleşti. Burada bulunan turuncu mavi olan kenar da yukarı çıkmış oldu. Şimdi diğer kenarlara bakalım. Kırmızıdan devam edelim. Yine kırmızıyı kırmızı rengine eşledik. Yeşil.
Üst parçası. Demek ki zaten buraya yerleştirdiğimiz için bu kırmızı yeşil parça buraya yerleşecek. Kırmızı yeşil olacak. Tabi buradaki bu rengi olmayan küp de yukarı gitmiş olacak. Şimdi bu sefer sağ algoritmayı uygulayacağız. Sol algoritmanın simetri şeklinde olacak. Şimdi uygulayalım. U, R, U ters, R ters, U ters, F ters, U, F. Evet. Algoritmayı uyguladıktan sonra kırmızı yeşil parçamız yerine geldi. Şimdi üstte olan mavi turunculu parçayı yerine yerleştirelim. Öncelikle mavi yüzeyi eşliyoruz. Daha sonra mavi kısmı önümüzde tutup bakıyoruz. Sağdaki parça zaten yerleşmiş. Sol tarafa yerleşecek. Demek ki sol formülümüzü uygulayacağız. Bunun için maviyi önde tutup sol algoritmamızı uyguluyoruz. U ters, L ters, U, L, U, F, U ters ve F ters. Böylelikle 3 kenar parçayı yerine yerleştirdik. Şimdi son bir kenar parçamız yerine yerleşmiş fakat ters durumda. Bunu öncelikle yukarıdaki kenarlardan birisine getirmemiz gerekiyor. Bunu yapabilmek için yine aynı sağ ya da sol algoritmayı kullanabiliriz. Eğer yeşil yüzeyi önümüzde tutacak olursak sağ algoritmayı kullanmalıyız. Eğer turuncu yüzeyi önümüzde tutarsak sol algoritmayı kullanmamız gerekecek.
İsterseniz sağ algoritmayı kullanalım. U, R, U ters, R ters, U ters, F ters, U, F. Evet. Görmüş olduğumuz gibi buradaki parça yukarı çıktı. Ön yüzeyimiz yeşille eşledik. Yine burada sağ algoritmayı uygulayarak yerine yerleştireceğiz. Bunun için sağ algoritmayı tekrarlayalım. U, R, U ters, R ters, U ters, F ters, U, F. Böylece ikinci katmanımızın kenar parçalarını yerine yerleştirerek tamamlamış olduk. Şimdi bu küpümüzde parçaları yerlerine yerleştirelim. İkinci katmanımızı. Birinci katmanımız çözülmüş durumda. Beyaz katman altta tutarak buralarda sarı olmayan parçalara bakıyoruz. 1, 2, 3 parçamız yukarı katmanda sarı sarı. Burada dördüncü kenarımızda aşağıda, yani ikinci katmanda. Buradaki kenarları yerleştirince ilk önce üst katmandakileri yerleştiriyorduk. Eğer bu parça buradan çıkmazsa bunu yine sağ ya da sol algoritmalardan birini kullanarak yerine yerleştireceğiz. Burada hazırda mavi turuncu parçamız eşlenmiş durumda. Bakıyoruz sağa mı gidecek? Sağda kırmızı var. Hayır. Bakıyoruz solda turuncu yüzey var. Demek ki bu parça sola gidecek. O zaman sol algoritmayı uyguluyoruz. Mavi kısmı önümüzde tutarak başlıyoruz. U ters, L ters, U, L, U, F, U ters, F ters. Evet, bu parçamız yerine yerleşti. Şimdi bakalım kırmızı yeşilli parçamız. Ön yüzeyi kırmızı olduğu için kırmızı yüzeyle eşliyoruz. Bakıyoruz. Yeşil sağda, mavi solda. Yeşil sağda olduğu için bu parça sağa gidecek. Sağ formülümüzü uygulayalım. U, R, U ters, R ters, U ters, F ters, U, F. Bu parçamız da yerine yerleşti. Diğer bir parçamıza bakıyoruz. Kırmızı mavi. Hemen yine kırmızı yüzeyle eşledik. Bu da sola gidecek. Sol formülümüzü uyguluyoruz. U ters, L ters, U, L, U, F, U ters, F ters. Evet. Kırmızı, mavi olan parçamız da orta katmanda yerine aldı. Son bir parçamız var. Burada sarı mavili bir parça olduğuna göre burada olan parça yukarı çıkmış demektir. Bakıyoruz. Yeşil turuncu. Yeşil yüzeye eşliyoruz. Bakıyoruz ki turuncu sağda olduğu için buraya gidecek. Sağ algoritmamızı uyguluyoruz. U, R, U ters, R ters, U ters, F ters, U, F. Evet, bu küpümüzde de ikinci katmanı bitirdik. Bir sonraki videoda üçüncü katmanın çözümüne başlayacağız. Son katman. Bunun için 3 aşama halinde yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.